Hayrola, rüyanda mı gördün?
Günaydın.
Günaydın. Enteresan adamsın. Alışacağız. Yüzüne ne oldu?
Asıl seninkine ne oldu?
Ben kapıya çarptım. Öküz gibi bir kapıya.
Benimkisi birazcık daha küçüktü.
Yine senin eve mi gidiyoruz?
Yok, bu kez dolaşacağız.
Şehir dışına çıkmam ama bak.
Merak etme, buralardayız.
Fatmagül. Hadi yavrum bir lokma iç sütünden.
Üşüyor şimdi, üşüyor. Örtelim, üstünü örtelim.
Yo yo yo. Şimdi nöbet geçiriyor. Böyle kalsın. Fatmagül. Hadi yavrum iç bir lokma daha. Bak doktor gözlerini açık görsün seni.
Doktor da gelmedi hala.
Kerim bulamadı mı acaba?
Bulur o bulur, merak etme.
Çok şükür döndün. Döndün ya, çok şükür. Öyle korktum ki. Seni kaybettim diye o kadar çok korktum ki. Rahmi abi!
Heh, Kerim geldi, Kerim.
Duydun mu Fatmagül, doktor gelmiş.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, buyurun. Ne olur iyileştirin kardeşimi, ne olur.
Tamam, sen merak etme.
Gözünüz aydın.
Ya. Hadi gel.
Yok ben gelmeyeyim.
Gel ayol. O kadar aradınız, kendi ayağıyla geldi, iyi mi? Çantasında 5 kuruş parası yok. Yürüdü mü, ne yaptı bu? Açta kaldı, yığılmış kalmış tabii.
Hadi abi ben sonra uğrarım.
Sağ ol Emre.
Eyvallah.
Fatmagül, doktor geldi. Ebenle, doktor bey.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Limonlu sirke koydum alnına, ılık ılık.
Kendisi de şifacıdır ama ille bir doktor gelsin dedi.
Rahmi sus.
Yalnız ürkmesin.
Fatmagül, yavrum şimdi muayene edecek seni doktor bey.
Geçmiş olsun kızım. Ateşi takip ediyor musunuz?
38.4 ama şimdi nöbet geçiriyor, çıkmış olabilir.
Şunu koyalım.
Tabii ki.
Başım ağrıyor. Ateştendir, ateşten.
Bakacağız şimdi.
Hayır, yabancı personel istemiyorum bu sefer. Onlarla uğraşmak istemiyorum. Gelmeleri bir dert, gitmeleri bir dert. Yok, hayır istemiyorum. Bakın hep böyle söylüyorsunuz ama sonunda mutlaka sorun çıkıyor. Evet.
Görüşürüz anne.
Bir dakika Erdoğan. Bakın söyleyeceğimi söyledim ben. Mümkünse aile olsun, çocuklu olmasın. Orta yaş olsun. Tamam, sizden haber bekliyorum. Size de iyi günler. Bu son vallahi. Eğer bu da olmazsa karışma. Yüzüne ne oldu senin?
Yüzüme mi? Dün koşu bandından düştüm salonda.
Selim'le mi kavga ettin?
Ya anne yok öyle bir şey. Bak Allah aşkına böyle yapacağını bildiğim için kaçmaya çalışıyordum. Selim'le falan kavga etmedim ben.
Bana bak. Doğruyu söyle bana.
Kerim'le kapıştık. Ama bir de onun yüzünü göreceksin. Üf.
Niye uğraşıyorsunuz hala çocukla?
Biz mi uğraşıyoruz anne? Allah aşkına bir yüzüme bak. Üzerime saldırdı adam.
Durup dururken mi saldırdı? Kim bilir ne yaptın, nasıl uğraştın çocukla?
Anne, ben Erdoğan oğlun. Kerim'i savunacağına beni savun.
Bana söz vermiştin. Düzgün bir adam olacağım demiştin.
Düzgünüm ben zaten. Düzgün düzgün yardım etmeye çalışıyorduk adama. Kız ortadan kaybolmuş, ne yaparız, ne ederiz, nasıl buluruz falan diye konuşuyorduk. Üzerime atladı birden.
Yeter artık, dinlemek istemiyorum. Ne o çocukla ne o kızla ilgili hiçbir şey duymak istemiyorum. Bitsin artık bu konu.
Tamam anne, bitecek, merak etme. Bitireceğim.
Erdoğan.
Yok bir şey, küçük bir kaza.
Geçmiş olsun.
Kemeri takmayı unutmuşum. Geldi bir araba çarptı işte arkadan. Şans.
Hay Allah. Keşke erken gitmeseydim. Keşke ben sizi götürseydim gideceğiniz yere.
Uzatma işte, önemli değil dedim. Hadi acelem var.
Baş üstüne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.